Ali Osman mısın?
Evet.
Ben Devran, tanıdın mı?
Evet.
Yarın sabah seninle şöyle bir görüşsek diyorum, yüz yüze. İstediğin yerde. Mekanına da gelebilirim.
Baba kalbi işte.
Sen hala uyumadın mı?
Ay o kolaysa sen uyu. Kaç gündür yaşadığımız maceralara bak. Vallahi tansiyonum ayaklandı yine. Üstelik ben gece kuşuyumdur bilirsin.
Kerata asinin teki, kavgacı. Hiç laf dinlemiyor.
Kime çekmiş acaba?
Güzel mekan. İyi kazandırıyor mu?
Allah'a şükür bize yetiyor. Ne istiyorsun?
Dur be baba, bir soluklanalım. Böyle bodoslamadan girilir mi mevzuya ya? Peki. İyi. Sen bilirsin. Kızı ver, oğlun yaşasın. Hepsi bu kadar.
Bu kadar mı?
Sen de biliyorsun ki bir savaş çıkarsa hepinizi siler süpürürüm. Kızı ver. Boşuna kimseye zarar gelmesin. Sen bu yolları bilen bir abimizsin.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et kendini vurmayasın. Delikanlı adam yolu yordan bilir. Raconda sığınanları teslim etmek gibi bir şey var mıdır? Duydun mu hiç? Bak Devran Efendi, sen beni tanımazsın. Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Sonunda bir şeyler oldu ve ben silahı bıraktım. Tövbe ettim. Uzun zamandan beri beladan uzak sakin bir hayat yaşıyorum. Yalnız biliyor musun, ben hastayım. Bu hastalık şey, unutuyorsun. Herkes her şeyi unutuyorsun. Kafanda ne varsa silinip gidiyor, sıfır oluyorsun. Bu ne demek biliyor musun?
Anlatırsan anlarım.
Şu demek, seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım. Seni unutacağım. Silahımı nasıl beynine dayadığımı, nasıl tetiği çektiğimi, o sefil beyninin nasıl dağıldığını asla hatırlayamayacağım. Yani benim açımdan artık tövbe diye bir sorun yok.
Oğluma dokunursan olacakları artık biliyorsun.
Kızı istiyorum. Yoksa zorla alırım.